Bizim bugün çalıştığımız ısınmaların çoğu zaten dövüşün içinde olan şeyler arkadaşlar. Kalçamı yana attım ve yerdeki ayağımı rakibin göğsüne doğru çektim. Şimdi ayağımı rakibin göğsüne doğru çektikten sonra bir, hem üzerime doğru ağırlık verememesini sağlıyorum. Kontrol, çünkü bana burada vuruş yapacak normalde. Rakibi kontrol ediyorum. Şimdi buradayken ayağımı yere indiriyorum. Dizimle rakibi göğsüne baskı yaparak üzerime doğru çekiyorum. Eli rakibin kesinlikle yere değmemesi gerekiyor. Elimi içeriden sokup arka koldan yakalıyorum ve eli havada kalıyor. Üzerime doğru aldım ağırlığı. Şimdi bu taraftaki ayağımla rakibi ileriye doğru iterken alttaki ayağımı da rakibe doğru çekeceğim. Makas tekniğiyle aynı anda bu ayağımı buraya atarken diğer ayağımı kendime doğru çekiyorum. Ve rakibi bir anda altıma alıp mount pozisyonuna, yani M M A'deki en avantajlı vuruş pozisyonuna çekiyorum. Şimdi mount, rakibin kalçasında değilim. Kalçasıyla beni atmaya çalıştığı zaman kalçası boşta ve beni üzerinden atamıyor. Kollarına dikkat edin. Kollarıyla